Skolyoz da ne amık? Bu skolyoz dedikleri şey öyle belin biraz yamuldu olayı değil ha. Omurga bildiğin S harfi gibi kıvrılmış. Yani sırtın diyor ki ben sola mı döneyim, sağa mı? Karar veremedim. E tabi bu eğrilik büyüyünce iş sadece görüntüde kalmıyor akciğere. Kalbe bile baskı yapıyor. Nefes almak zorlaşıyor, duruş bozuluyor. İnsan bir noktadan sonra bıktım bu kamburluktan diyor. İşte orada devreye skolyoz ameliyatı giriyor. Doktorlar resmen omurgaya mühendislik yapıyor. Metal çubuklar, vidalar, teller. Omurgayı düzeltiyorlar. Bir şöyle dikel bakayım diyorlar. Ama kolay değil tabii. 5-6 saatlik ameliyat. Sonrasında da alışveriş merkezlerine girerken ötüyorsun. Neden biliyor musun? İçinde demir var çünkü. Ama korkma, vücutla uyumlu. İlk haftalar biraz sancılı geçer. Ama sonra bir bakmışsın dik duruyorsun, nefesin açılmış, omuzların eşit, sırtın düz. Ayna karşısına geçiyorsun. Kim bu yakışıklı diyorsun. Yani özetle kardeşim, skolyoz ameliyatı seni hem fiziksel hem ruhsal olarak toparlıyor. Ama sonrasında dikkat şart. Fizik tedavini aksatma. Dik dur. Bir de o metal çubuklara selam ver arada. Çünkü seni ayakta tutan onlar artık.